Merhabalar sevgili arkadaşlar. Günümüzde vlogger olmak isteyen ya da kamera karşısında kendisini çekmek isteyen arkadaşımız çok fazla. Çünkü YouTube'dan para kazanılıyor ve evde oturarak, işte bu koronavirüsünün olduğu zamanlarda evden oturarak para kazanmanın en kolay yollarından biri de belki de bildiklerinizi YouTube'da aktarmanız ve bunu bir şekilde paraya dönüştürebilmeniz. Bunun için hangi kamerayı aldınız? Büyük ihtimalle Sony A altı bin dört yüz ya da Sony A altı bin altı yüz kamerayı aldınız ya da Sony A altı bin yüzü. Çünkü bunlar aynasız pratik kameralar ve e, selfie dostu ekranları var. Ya da bilmiyorum, belki e, Canon M elli aldınız ama her neyse, e, herhangi bir fotoğrafçıya sorduğunuz zaman e, ev içi çekimler için elli milimetre lensi pek önermiyorlar. Çünkü A P S C sensörde elli milimetre lens e, portre lensi sayılabilecek bir odak uzaklığı. Portre lensi full frame'de seksen beş milimetre dersek e, A P S C sensörlü kamerada da elli milimetrelik lens kullanırsanız yetmiş beş milimetrelere denk gelmekte ve genelde ev içi çekimlerde ya da stüdyo çekimlerinde nedense bence yanlış elli milimetre lens ya da daha uzak odak uzaklığı olan lensler, yani e, portre lensleri bence yanlış önerilmiyor. Halbuki dışarıda elinizde kamerayı tutarak ilerliyorsunuz diyelim. E, hangi lensi kullanırsınız? E, büyük ihtimalle on altı milimetre ile on milimetre arasında bir lensi kullanırsınız. E, ev içinde neden on altı milimetre kullanalım? Sonuçta kamerayı elimizde tutmamız gerekmiyor. Ya da otuz beş milimetre neden kullanalım? Eğer ki arkamızda, arka planda e, gösterebileceğimiz çok bir şey yoksa e, ben elli milimetre lens almanızdan yanayım. Çünkü elli milimetre lens aldığınız zaman bütün evi ya da bütün odayı toparlamanız gerekmiyor. Sadece sizin arka planınızı gösteriyor. Yani şu görmüş olduğunuz e, alanı gösteriyor. Eğer ki daha fazla alan görmesini istiyorsanız seyircinin ne yaparsınız? Kamerayı biraz daha uzaklaştırırsınız. Peki e, elli milimetre lens şu anda bana ne kadar mesafede? Tam bir buçuk metre mesafeye ayarladım arkadaşlar. Yani bir buçuk mesafe, metre mesafede bu kareyi almakta. Ee, eğer ki önümdeki masayı da çekmek istiyorsam iki iki buçuk metre hesap edebilirsiniz. Sadece sizden iki metre ya da iki buçuk metre uzak olursa hemen hemen Arkada vermek istediğiniz, arka planda görüntülemek istediğiniz birçok şeyi e, paylaşabilirsiniz. Ben neden şimdi bu kadar yakın tutuyorum kamerayı? İşte burada kapı var, e, salona geçiliyor. Yani benim arka planımda size gösterebileceğim e, evimde <laughs> çok güzel böyle bir görsel yok. O yüzden e, mümkün mertebe dar açı kullanmayı tercih ediyorum. Ve neden geniş açı kullanıp, geniş açı bir lens kullanıp da kendime yakın tutmuyorum kamerayı diye soracak olursanız, kamera bana ne kadar yakın olursa suratımın şekli de o kadar değişiyor. Distortion deniliyor buna. Ee, mesela çenem ve kafamın üstü arasındaki mesafe e, uzuyor. Yani suratım uzuyor. <laughs> E, kamera bana yakın olursa. Ben de bu görüntüyü beğenmiyorum. Yakın plan çekimlerde geniş açı lenslerin verdiği görüntüyü e, beğenmiyorum. Yani sadece böyle kafa çekimi yapıyorsanız mesela o kafa kesinlikle videoda böyle uzun bir kafa olarak çıkacaktır. Ama böyle portre lensi kullanıyorsanız o zaman kafa hemen hemen nizami boyutlarda, yani sizin beğeneceğiniz, kendinizi beğeneceğiniz boyutlarda çıkacak. Ben Sony A altı bin için elli milimetre Sony lens aldım. A altı bin yüz kameralar için de elli milimetre Sony'yi öneririm. Ya da A altı bin dört yüz için de. Ama A altı bin altı yüz kameranız varsa Sigma elli altı milimetre f bir nokta dört D C D N lensi öneririm. Çünkü o, e, daha hızlı bir lens. Hızlı demek yani İngilizce'de fast lens deniliyor. E, daha diyaframı açılabilen bir, bir lens. Tam bir stop daha diyaframı açılabiliyor. bir nokta dört, e, ışık alabilen, e, diyaframı bir nokta dört olabilen, daha çok ışık alabilen Sigma'yı tercih etsin A altı bin altı yüz kullanıcıları. E, çünkü A altı bin altı yüzün içerisinde, gövde içerisinde, e, görüntü sabitleyicisi var beş yönlü. O yüzden de, e, O S S lense, yani optik stabilizasyonu olan bir lense ihtiyacı yok A altı bin altı yüz kullanıcılarının. Ve ayrıca elli altı milimetre lensi, e, portrelerde altın standart denilebilecek bir lens. Çünkü, e, full frame'de seksen beş milimetreye denk geliyor ve A altı bin altı yüz kullanıcılarına mutlaka Sigma elli altı milimetre ile evde kendilerini tripodla çekimini yapmalarını öneririm. E, tabii daha geniş lensler de kullanabilirler. E, otuz milimetre Sigma'nın f bir nokta dört D C D N lensi gibi. Eğer ki arka planda daha çok şeyler görüntülemek istiyorlarsa, bütün mutfağını çekiyorlardır, yemek yapıyorlardır. O zaman o, o zaman hatta on altı milimetre bile önerebilirim o kişiler için. Ama arka planda çok fazla her şey gözükmesin, işte arka planı toparlamakla da uğraşmayayım diyorlarsa dar açı elli altı milimetre kullanmalarını e, öneririm. Ve e, altı bin yüz, altı bin dört yüz kullanıcılarına da Cell elli milimetre f bir nokta sekiz O S S S lensi öneriyorum. E, videomu faydalı bulduysanız, çok dar kapsamlı bir konuydu bugünkü konum ama beğene tıklamayı unutmayın. Belki herkese hitap etmedi bugünkü konu, kusura bakmayın. E, aklıma takılan bir konuydu ya da arkadaşlarımın çok sıklıkla sorduğu bir e, konuydu. İfade etmek istedim burada e, kanalımda. Teşekkürler. E, görüşmek üzere. Yine haber videoları paylaşmaya devam edeceğim tabii ki. Sevgiler.